Ne?
Arkadaşlar ben video çekiyorum sanıyordum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Roblox oynuyoruz Eslem'le.
Evet.
Çok güzel bir şey oynuyoruz gerçekten. Siz, siz Roblox oynuyorsanız kanala abone olup like atın. Unutmayın sakın. Ve Ekin, okuldan konuşuyorum, beni görürsen. Kanala abone ol. Okuldaki arkadaşlarım da beni görürse tabii ki onlar da olsun. Neyse ben bir çerez alayım. Sen de biraz konuş ya.
Herkese konuşmak istiyorum ama şu anlık bizi izleyen herkese söylüyorum.
Allah.
Lütfen, lütfen abone olun.
Hey ya. Kesin benim okul arkadaşlarım diyecek ya. Abone at olup like atır. Atar yani.
Hı hı. Bunlarda çok korkarım. Hı.
Belki ben
Yani korkuyorum herkes.
arkadaşlar sabaha kadar uyumama challenge da yapabiliriz.
Evet.
Eslem de uyursa.
Emir, öyle mi gönül alıyorsun? Gel hele gel. Döveceğim ha. Öyle olmaz ama umurumda değil denir mi?
Buradan. Yaptım. Üçüncü, üç tane yapacağız. Ha.
Bunu da yapıyorsun, bunu alıyorsun.
Birincimi yaptım. Ay ikincimi yaptım. Bu üçüncüm.
Ya,
He. Ay ben bir şey fark ettim falan. En iyi.
Ekranın değişik bir şey çıkmıştı.
O neydi?
Bilmiyorum.
Şu an
Birinci yaptım, ikinci değil.
sandım video durdu, vallahi kalbim bir attı.
Erva hastaneden çıkamazdı. Şu an görünüşünü bir görseniz.
De abimin kanalına abone olmayın. Ay abone olun.
İsmail Kral, Asif Acun Kral.
İsmi Acun Kral. A'sı büyük.
Ve birleşik.
Yani yani ona da abone olun, beni kırmayın.
Bu üçüncü.
Her zaman size ay, ay zıplayamadım. Söyleyeceğim bunu. Arkadaşlar bir tane benim kuzenim Erva çikolata un baba diye şey yapmış. Ben de ona Hamza çikolata diye şey yapmış.
Şöyle sesini birazcık görüyorsunuzdur.
Arkadaşlar ee, kayıp elva çikolata.
Hmm, şu an kameram mahvolmuştu arkadaşlar. Hemencik
Arkadaşlar yediğimizin fotoğrafını çekip size göndereceğim.
farklı.
Badem yiyor.
Arkadaşların canları çek çekerse yani. Özür dileriz vallahi.
Ya. Ben. Ya yemeğe devam edersek, su içersek canınız çeker mi arkadaşlar?
Hmm.
Onu da canınız çekerse vallahi her şeyde can çekilmez bence. Ama şekerde tabii. Çünkü şeker benim en sevdiğim şey. Sizin de ise
Bu sonuncu.
Allahu Ekber.
<laughs>
O video o videoyu yanlışlıkla çektim arkadaşlar. Önünüze geldi.
Şu gitmesini bekleyeceğim. Gitti. Korkuyorum. Ya, yanımda.
Ha, ben birincisini yapıyorum.
No!
İkincisinde düştü. Burada neresi zor ama burada şu, şu toplama işleminden bıktım ya. Çarpma işlemi ne güzel kalın. Şuna bak. Hı. İkinci.
Şimdi bu üçüncü, üçüncüne bakın. Şöyle gideyim ben. Şaka ya, sizi yavaş.
Devam edeyim. Şu an neredeyse saat iki arkadaşlar. Şaka yaptım tabii ki. Şu an saate bile bakamıyorum. Çünkü biz kamerayla çekmiyoruz.
Arkadaşlar hani şu kamera şeyleri var ya, biz telefondan çekiyoruz.
Evet maalesef.
Kaç saattir çekiyoruz biz?
Hmm, olmuştur bir iki saat falan.
Neyse şuradan görüyorum. Bence ee, sonra bitireceğiz biz burayı. Şurayı da yapayım.
Hmm, ben merak ettim.
Dur bekle.
Hmm, ama.
Kanalı kapatıyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Öptüm. Ama sakın abone olmayı unutmayın. İzleyelim.